Değerli arkadaşlar merhabalar. Matematikom YouTube kanalına hoş geldiniz. 8. sınıf LGS hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konumuz arkadaşlar doğrusal denklemler. Hemen başlayalım. Doğrusal denklemleri iki bölümde işleyecek olursak birincisi genel olarak doğrusal denklemlerin çözümü, ikincisi koordinat sisteminde doğruların çizimiyle ilgili konu anlatımını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler işte x artı 7 diyelim ki 10. Burada bakın arkadaşlar buna biz bir denklem diyoruz. Çünkü burada bir eşitlik var. Bu eşitlikte bilinmeyen bir tane yani x var. Demek ki bu bir bilinmeyenli bir denklem. Peki bunun derecesi kaç? Derecesi de üstü 1 olduğu için bu bilinmeyenin yani birinci dereceden bir bilinmeyen denklem yani içinde bir tane değişken içeren ve kuvveti de 1 olan bildiğimiz normal denklemlere birinci dereceden denklemler diyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili denklem çözümlerini nasıl yapıyoruz? Buradaki örnekleri bir inceleyelim. X artı 3 bölü 2 eşittir x eksi 3 ise arkadaşlar burada payda eşitleyebiliriz. Bunun paydası 1'dir. X eksi 3 bölü 1. Burayı 2 ile genişletebiliriz. X artı 3 bölü 2 eşittir. Burayı da 2 ile genişletecek olursak 2x eksi 6 bölü 2 diyoruz. Paydalar eşit olduğu için arkadaşlar paydalar eşit olduğu için artık paydaları görmeyebiliriz. Yani paydaları silebiliriz. Çünkü paydalar eşit ise bir eşitlikte paylar da birbirine eşittir. Yani biz burada x artı 3 eşittir diyeceğiz. Neye? 2x eksi 6'ya. Peki burada yapılması gereken şey nedir? X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa, yani değişkenleri bir tarafta toplayıp sayıları bir tarafta toplayarak verilmeyeni yani x'i burada bulabiliriz. Artı x'i bu tarafa gönderelim. Eksi x olarak 2x eksi x olur arkadaşlar burası. Eksi 6'yı eşitliğin bu tarafına gönderirsek 3 artı 6 9 olur. Yani 2x'ten x çıktı. X eşittir 9. Yani bu eşitliğin çözüm kümesini bulmuş olduk. Yani birinci dereceden bir bilinmeyenli bu denklemin çözüm kümesi 9'dur. Kümeyi kapatıyoruz. Yani burada x yerine sadece 9 değerini yazabiliriz. 9 değerini yazarsak bu eşitlik doğrudur. Veya arkadaşlar bu soruda şunu da yapabiliriz. X artı 3 bölü 2 eşittir x eksi 3 bölü 1 dediğimiz anda içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. Yani bir orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşit olacağı için 2 ile x eksi 3'ün çarpımı yani 2x eksi 6 burası. 1 ile x artı 3'ün çarpımı yine x artı 3. Direkt şuraya gelebiliriz. Yine çözüm aşamalarını uyguladığımızda x'i 9 olarak buluyoruz arkadaşlar. Şimdi yine rasyonel bir denklem var. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Bakın sadece bir tane bilinmeyen var. Ve derecesi bu bilinmeyen yani x'in kuvveti 1.
Şimdi burada komple payda eşitleyecek olursak burayı 3 ile burayı 2 ile genişletiyorum. Şimdi eşitliğin diğer tarafını komple paydasını eşitlemek için buraya paydasına 1 yazıyorum. X eksi 10 bölü 1 ve burayı da arkadaşlar 6 ile genişletiyorum. Peki bu işlemi yaptıktan sonra şöyle yapalım. 3 ile x'i çarpalım. 3x bölü 3 ile 2'nin çarpımı 6'dır. Eksi 2 ile x'i çarpalım. 2x bölü 6 eşittir. Şimdi burada 6 ile x eksi 10'u çarpmamız lazım. 6x eksi 60 bölü 6. Şimdi arkadaşlar bu rasyonel denklemde paydaları eşitlediğimiz zaman artık paydaları görmeyebiliriz. Yani bu paydalar eşit ise artık paylardan bir denklem çekebiliriz. Yani 3x eksi 2x'in buradaki paya yani 6x eksi 60'a eşit olması gerekiyor. O zaman buradaki denklemi kuralım. 3x eksi 2x eşittir 6x eksi 60. 3x'ten 2x çıktı, x kaldı. 6x eksi 60 olarak burayı yazarsak. Arkadaşlar burada x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplarsak 6x'i bu tarafa alırsak x eksi 6x eşittir eksi 60'tan eksi 5x arkadaşlar buradan eksi 60. Her iki tarafı eksi 5'e bölüyorum. Burada eksi 5'ler sadeleşti. X burada artı 12 olarak buluyoruz. Yani çözüm kümesi içerisinde artı 12'yi yazıyoruz ve buradaki bu eşitliğin yani bu denklemin çözüm kümesini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçecek olursak arkadaşlar yine benzer tarzda bir soru var. X artı 5 bölü 3 eksi 2x eksi 6 bölü 2 eşittir. Eksi x artı 2 ise bu eşitliği sağlayan x değeri kaçtır ya da bu denklemin kökü kaçtır diye bize sorabilir. Yine burada payda eşitleyeceğiz. Komple payda eşitleyeceğiz. Tabii eşitliğin bu tarafını da bölü paydasına 1 yazabiliriz. Burayı 2 ile genişletiyorum. Burayı 3 ile genişletiyorum. Paydası 1 olan eşitliğin diğer tarafını da 6 ile genişletirsem. Bunu 2 ile çarpacak olursak 2x artı 10 bölü 6 eksi 3 ile 2x'i çarpıyorum. 6x eksi 18 bölü 6 o da eşittir. 6 ile eksi x artı 2'yi çarparsak eksi 6x artı 12 bölü 6. Burada komple paydayı eşitledikten sonra bu paydaları artık görmeyebiliriz. Payların eşitliğinden bir denklem kurabiliriz arkadaşlar. Peki burada dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da şudur. Şu kesir çizgisinin önündeki eksi parantezin önündeki eksi gibidir. Yani bunu şöyle düşüneceğiz. Eksi parantezinde 6x eksi 18. Yani buradaki eksiği parantezin içine dağıtacağız. Dolayısıyla buradaki terimlerin işaretleri tek tek değişecek. Yani bu eksi 6x artı 18 olacak. Peki düzenleyelim. Yani 2x artı 10 eksi 6x artı 18 eşittir eksi 6x artı 12'ye. Eşitliğin bu tarafını bir düzenleyelim. 2x ile eksi 6x'i toplarsak burası eksi 4x yapar. 10 ile 18'i toplarsak burası 28 yapar arkadaşlar. Burası yine eksi 6x artı 12. Şimdi x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa gönderecek olursak, yani bilinmeyenleri bir tarafa, sayıları bir tarafta toplayacak olursak, burada eksi 6x'i eşitliğin bu tarafına gönderelim. Eksi 4x artı 6x oldu. Artı 28'i de artı 12'nin yanına gönderelim. Yani artı 12 eksi 28 olarak işaret değiştirerek bu tarafa gelir. Yani burası 2x. 12 eksi 28 arkadaşlar burası eksi 16 yapar. 2x eksi 16 ise x yerine burada eksi 8 yazabiliriz. Yani bu eşitliğin çözüm kümesini bu şekliyle bulmuş oluruz. Yine hemen alttaki soruda x eksi 1 bölü x eksi 2 artı 1 bölü 1 bölü 4 eşittir 1 bölü x eksi 2 ise. Şimdi arkadaşlar burada payda eşitlemek biraz zor. Niye? Çünkü bir x eksi 2 var, bir de 4 var. Eşitliğin bu tarafında da x eksi 2 var. Yani soruya önce bir göz gezdirmek lazım. Paydası eşit olan iki tane ifade görüyorum. Bakın bir burada var. Eşitliğin bu tarafında. Bir de bu tarafta var. Peki ben onları bir tarafa toplayabilirim. Yani mesela ben buradaki 1 bölü x eksi 2'yi bu tarafa alacak olursam, yani burada x eksi 1 bölü x eksi 2 vardı. Buradaki 1 bölü x eksi 2'yi de buraya eksi 1 bölü x eksi 2 olarak bu tarafa geçirecek olursam, 1 bölü 4'ü de eşitliğin bu tarafına eksi 1 bölü 4 olarak alacak olursak, paydası eşit olan ifadeleri bir tarafta topladık. Çünkü bize işlem kolaylığı olacak bu. Yapalım burayı arkadaşlar. Yani ne oldu? Paydalar eşit olduğu için artık şu çıkarmayı yapabilirim. X eksi 1 eksi 1 yani x eksi 2 bölü x eksi 2 oldu. Eşittir. Eksi 1 bölü 4. Şimdi x eksi 2 bölü x eksi 2 bu sadeleşirse 1'dir. 1 eşittir eksi 1 bölü 4 olarak bir şey bulduk. X'i bulamadık. En son kalan sayılar da birbirine eşit değil. İşte bu çok önemli. Burası püf nokta. Eğer bu iki sayı birbirine eşit değilse arkadaşlar çözüm kümesi boş küme. Peki hatırlayın. Bir de özdeşlik olanlar vardı değil mi? Neydi onlar? Eşitliğin her iki tarafı birbirine eşitse, yani kalan sayıların her iki taraftaki sayılar birbirine eşitse o zaman bütün reel sayılar eşitliğin çözüm kümesi oluyordu. Yani biz bunlara özdeşlik diyorduk. Mesela onunla ilgili bir örnek verecek olursak 2x artı 8 eşittir 2 çarpı x artı 4 desek.
Burada 2x artı 8 eşittir 2x artı 8. Ben bunu çözmeye çalışsam 0 eşittir 0 gibi bir şey bulurum. İki sayı birbirine eşit olduğu için çözüm kümesi burada bütün reel sayılardır. Yani bu bir özdeşliktir. Peki bu nedir? İki sayı birbirine eşit olmadığı için çözüm kümesi boş kümedir. Bir denklemdir ama çözümü de yoktur. Yani çözüm kümesi boş küme olan bir denklemdir diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçecek olursak. Şimdi arkadaşlar buradaki soruya gelecek olursak aşağıda tabloda verilen değişkenler arasında ilişkiyi belirten doğrusal denklemleri yazınız demişiz. Burada iki tane tablo var. Buradaki doğrusal denklemleri bulmanızı istemişiz. Şimdi arkadaşlar doğrusal denklemler y eşittir ax artı b şeklindedir. Yani bir y'li terim, bir x'li terim, bir de sabit sayıdan oluşan denklemlere doğrusal denklemler diyoruz. Koordinat düzleminde bu denklemlerin grafiklerini çizdiğimizde doğrusal bir şekilde doğrular ortaya çıkacağını göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada y'nin katsayısı, y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı eğimdir. Yani biz y eşittir mx artı n şeklinde de bunu düşünebiliriz. Eğim, bu eğimi de bulabilmenin yolu şudur. Y'deki artış miktarını x'teki artış miktarını oranlamaktır. Yani dikey uzunluk bölü yatay uzunluk eğimi verir. Yani burada arkadaşlar y'deki değişim miktarını bir hesaplayalım. 4'ten 7'ye, 7'den 4 çıktı 3. 1'den 2'ye, 2'den 1 çıktı 1. 7'den 10'a, 10'dan 7 çıktı artış miktarı 3. 2'den 3'e, 3'ten 2 çıktı artış miktarı 1. 10'dan 13'e, 13'ten 10 çıktı artış miktarı 3. Burada da 3'ten 4'e, 4'ten 3 çıktı artış miktarı 1. Burada oran hep aynı arkadaşlar. Bakın 3 bölü 1, 3 bölü 1, 3 bölü 1. Yani y'deki değişimin x'teki değişime oranı 3 bölü 1 yani 3. Demek ki burada y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı 3 olacak. Yani bu kesinlikle y eşittir 3x şeklinde bir denklemdir. Çünkü bu zaten ileride eğim konusunda da göreceksiniz. X'in katsayısı eğimdir. Y'deki değişimin x'teki değişimi oranıdır. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktur eğim. Peki bu y eşittir 3x <clears throat> şeklinde olan denklemin sabit bir sayısı var mı? Yani buraya eksi ya da artı bir sayı ilave etmemiz gerekiyor mu? Burada da herhangi bir sıralı ikiliyi kullanarak bunu anlayabiliriz. Mesela 1'e 4'ü kullanırsak, x yerine 1 yazarsak 3 çarpı 1 3. Y'nin 4 olması için arkadaşlar buraya artı 1 getirmemiz gerekiyor. Demek ki buradaki doğrusal ilişki y eşittir 3x artı 1 şeklindedir. Bunu bu şekliyle yapıyoruz. Peki bu denklemi bulurken bu şu önemli. Mesela ben burada 7'den 4'ü çıkartıyorsam, yani ikinciden bir öncekini çıkartıyorsam yukarıda da aynı şeyi yapmam lazım. 2'den 1'i çıkarmam lazım. Yani sırayı bozmamam lazım. Ve bu oranların hepsinin birbirine eşit olması lazım. 3 bölü 1, 3 bölü 1, 3 bölü 1. Üçü de eşitse doğrusal bir ilişki vardır. Peki arkadaşlar burada bir de bağımlı değişken, bağımsız değişken olayı var. Ona da bakalım. Şimdi y'yi yalnız bıraktığımızda biz burada y'ye arkadaşlar bağımlı değişken diyoruz. Yani yalnız bırakılan eşitliğin bir tarafında yalnız bırakılan ifade değişken bağımlı değişkendir. Peki bu y neye bağımlıdır? X'e bağımlıdır. Yani x'in alacağı değerlere göre değişir. Mesela x'e 0 verirsek 3 çarpı 0 0'dır, artı 1 y 1'dir. X'e 1 verirsek y 4 değerini alır. Yani x'in alacağı değerlere göre y değeri değişeceği için y bağımlı değişkendir. X'e de arkadaşlar biz burada bağımsız değişken diyoruz. Burada ayırt etme noktamız şu. Hangi değişkeni yalnız bırakıyorsak eşitliğin bir tarafında ona biz bağımlı değişken diyoruz. Eğer ben x'i yalnız bıraksaydım, mesela bu denklemde x'i yalnız bırakacak olursak y eksi 1 bölü 3 x eşittir y eksi 1 bölü 3'tür. Peki burada o zaman x'e bağımlı değişken y'ye bağımsız değişken dememiz gerekir arkadaşlar. Şimdi hemen alttaki tabloda da doğrusal ilişkiyi hesaplamaya çalışalım. Ne demiştik? Y'deki artış miktarını x'teki artış miktarını oranlamamız gerekiyor. Peki mesela 5'ten 2'yi çıkaralım, burada 3. Burada eksi 5'ten 1'i çıkarıyorum. Eksi 5, eksi 1, eksi 6 arkadaşlar, dikkat ediyoruz. 7'den 5'i çıkarıyorum. Artış miktarı 2. Burada eksi 9'dan eksi 5'i çıkarıyorum. Eksi 9, eksi eksi 5. Yani şurada yapayım hatta. Eksi 9, eksi eksi 5 dersek eksi eksi artıya dönüşeceği için eksi 4'tür arkadaşlar. Buraya eksi 4 yazıyorum. 7'den 8'e, 8'den 7'yi çıkarıyorum. Artış miktarı 1. Burada da eksi 11'den eksi 9'u çıkarıyorum. Eksi 11 eksi eksi 9 dersek eksi eksi artıya dönüşeceği için eksi 11 ile artı 9'u toplarsak burası da eksi 2'dir. Şimdi bu oranlamayı bir yapalım. Y'deki değişimin x'teki değişimi oranı hep aynıysa burada bir doğrusal ilişki vardır. Bir bakalım. Eksi 6'yı 3'e oranlarsak eksi 2. Eksi 4'ü 2'ye oranlarsak eksi 2. Eksi 2'yi 1'e oranlarsak hep eksi 2. Demek ki y eşittir x'in katsayısı eksi 2 olacak. Yani eksi 2x olacak. Peki buraya artı bir sayı ilave etmemiz gerekiyor mu? Ona bakalım. X yerine 2 koyduğumuzda y'yi 1 elde etmem gerekiyor. Mesela şurayı deneyebiliriz 2'ye 1'i. X yerine 2 koyarsak 2 ile eksi 2'yi çarpın eksi 4. Eksi 4'e ne eklersek y değeri 1 olur arkadaşlar. Burada ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki Buraya 5 eklememiz gerekiyor. Yani eksi 2x artı 5 şekliyle bunu ifade edebiliriz. Gerçekten doğru bir sonuç bulduk mu bakalım. Mesela x yerine 8 yazdığımızda y'nin eksi 11 olması lazım. X yerine 8 yazıyorum. Eksi 2 çarpı 8 eksi 16. Eksi 16 ile de 5'i topluyorum. Eksi 11 sonucuna ulaşıyoruz. Demek ki burada yine bu y'ye bağımlı değişken, bağımlı. X'e de arkadaşlar bağımsız değişken diyoruz. Demek ki buradaki doğrusal ilişkiyi bu şekliyle buluyoruz. Yani y'deki değişimi x'teki değişime oranlayarak aslında biz dikey uzunluğu yatay uzunluğa oranlamış oluyoruz. Daha sonra göreceğimiz eğimi bulmuş oluyoruz. Yani bu denklemin, bu doğrunun eğimini bulmuş oluyoruz. Doğrusal ilişkiyi bu şekliyle anlatabiliriz arkadaşlar. Şimdi buraya geçelim. Bir sonraki soru tarzına gelecek olsak grafiklerde doğrusal ilişkiler karşımıza çıkabilir. Mesela burada bir soru var, bir bakalım. Yukarıdaki grafikte aracın gittiği yol ile deposunda kalan yakıt miktarı gösterilmiştir. Buna göre depodaki yakıt miktarı Y, gidilen yol X olsun. Arasındaki doğrusal ilişkiyi yazın diye bir grafik bize verilmiş. Şimdi burada grafiğin geçtiği noktalar önemli. Mesela burada önce depoda 50 litre var. Yani şöyle yapalım. Biraz önceki tablodan yararlanalım. Yani doğrusal ilişkiden yararlanabiliriz. Şöyle yapalım. Sıfırıncı zamanda, yani sıfırıncı kilometrede depoda 50 litre yakıt var. Şimdi bu tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın burada 100 kilometre gitmişiz. 100 kilometre gitmişiz. Depoda arkadaşlar 45 litre yakıt kalıyor. Yine devam edelim. 200 kilometre gitmişiz. 200 kilometre gitmişiz. Depoda 40 litre yakıt kalıyor. Peki şöyle yapabiliriz. Buradaki doğrusal ilişkiyi şimdi bulabiliriz. Ne demiştik? Y'deki değişim oranını, değişim artış miktarını X'teki artış miktarını oranlarsak X'in katsayısını Y'yi yalnız bıraktığımızda bulabiliriz. Bakalım 45'ten 50'yi çıkarsak burası eksi 5. 40'tan 45'i çıkarsak burası eksi 5. 100'den arkadaşlar burada 100'den 0'ı çıkarırsak burası 100. 200'den 100'ü çıkarırsak burası 100. Şimdi şöyle dememiz gerekiyor. Y eşittir. Bu oran bakalım eksi 5 bölü 100. Eksi 1 bölü 20. Eksi 1 bölü 20x artı yanına bir sabit sayı getirmemiz gerekiyor. X'e 0 verdiğimizde bakın şurada 0 verdiğimde y'nin 50 olması lazım. Peki x'e 0 verirsek eksi 1 bölü 20 ile 0'ı çarpın 0. 0'a ne eklersek 50 olur? 50. Yani buraya da 50 getirmemiz gerekiyor. İşte buradaki doğrusal ilişkiyi bulmuş oluyoruz. Veya şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Basit bir mantıkla düşünebiliriz. Şimdi benim depomda 50 litre mazot var, yakıt var. Şimdi 100 kilometrede Bakın 100 kilometrede ne kadar yakıtım azalmış? 5 litre. Yani şöyle diyelim, 100 kilometrede 5 litre yakıt azalırsa 1 kilometrede ne kadar azalır? Birim zamandaki azalmayı bir bulalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5 eşittir 100x'ten. X buradan arkadaşlar yalnız bırakırsak 5 bölü 100 yani 1 bölü 20 litre. Yani 1 kilometrede 1 bölü 20 litre azalacak. Demek ki Y eşittir 50 litre. 50 litreden hep azaltıyorum. Neyi? 1 bölü 20'yi. Mesela 1 kilometre gitse 1 bölü 20. 2 kilometre gitse 2 bölü 20. Peki x kilometre gitse 1 bölü 20 çarpı x diyerek bu denklemi böyle de kurabiliriz. İstersek tablodan doğrusal ilişki yani y'deki artış miktarını x'teki artış miktarını oranlayarak yapabiliriz. İstersek de arkadaşlar buradaki oranlama metoduyla yani birim zamanda oranlama metoduyla yapabiliriz. 100 kilometre 5 litre yakıt tüketiyorsak 1 kilometrede ne kadar tüketiyoruz? 1 bölü 20. O zaman x kilometrede 1 bölü 20x deyip 50'den bunu çıkararak da doğrusal ilişkiyi burada bulabiliriz arkadaşlar. Yine bir sonraki soruya geçecek olursak yine grafiklerle ilgili bir soru arkadaşlar, bunu okuyalım. Yukarıda bir çiftçinin aynı anda diktiği zeytin ve nar fidanlarının yıllara göre uzama miktarları verilmiştir. Bu fidanların boyları kaç yıl sonra eşit hale gelir? Yine arkadaşlar güzel bir soru. Yani bu tarz sorular çıkabilir. Şimdi bir bakalım. Şimdi zeytin fidanı 20 santimetre olarak dikilmiş. 20 santimetre olarak dikilmiş. Ve bakın arkadaşlar 4 yıl geçmiş. 4 yılda 40 santimetreye ulaşmış. Peki bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Yine nar fidanı 60 santimetre olarak dikilmiş. 4 yılda 10 santimetre uzamış. Yani 70 santimetre uzunluğuna ulaşmış. Peki bunlar ne zaman eşitlenir? Yani kaç yıl geçmesi gerekiyor diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar birinci yol burada mantıkla yapabiliriz. Yani oranlama yapabiliriz. Mesela burada zeytin fidanına gelelim. Mesela 20 iken boyu 40 olmuş. Ne kadar zamanda? 4 yılda. Yani 4 yılda ne kadar uzuyor bu zeytin fidanı arkadaşlar? 4 yılda 40'tan 20'yi çıkartırsak 20 santimetre uzuyor. Bu nar. Pardon, zeytin fidanı. Zeytin için düşünüyoruz bunu. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi nar için gelelim. 60 iken 70 olmuş. Yani 10 santim uzuyor. Peki ne zamanda? 4 yılda 10 santimetre uzuyor nar fidanı. Şimdi arkadaşlar 4 yılda zeytin fidanı 20'den 10'u çıkarıyorum. 10 santim fazla uzar Fazla uzar. Neyden? Nar fidanından. Yani 10 santim fazla uzar. Peki bunların arasındaki ilk etapta fark kaçtır? Arkadaşlar biri dikildiğinde 20 santim, nar dikildiğinde 60 santim. 60'tan 20'yi çıkarırsam burada 40 santimlik bir fark var. Peki şöyle diyeceğiz. Bu 40 santimlik fark her 4 yılda, şöyle diyelim, 4 yılda 10 santim fark kapanırsa, 10 santim fark kapanırsa bu 40 santim fark kaç yılda kapanır? 40 santim fark kaç yılda kapanır ve bunlar eşitlenir diyerek burada bir orantı kurabiliriz. Yani 4 yılda 10 santim fark kapanıyor ise 40 santimlik başlangıçtaki bu boylar arası fark kaç yılda kapanır diyerek orantı kurduğumuzda 40 çarpı 4 160 eşittir 10x dediğimizde x buradan 16 yıl, yani 16 yılda bu zeytin fidanının boyu nar fidanının boyuna şurada 16. yılda birbirine eşit hale gelir. Bunu mantıkla böyle çözebiliriz. Peki bunu denklemle çözebilir miyiz? Pekala, bunu denklemle de çözebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Öncelikle zeytin için düşünelim. Y eşittir. Y eşittir. 20 ile başlıyoruz. Bak, zeytin 20 santimetre ile başlamış. Peki şöyle diyeceğiz. Bakın 4 yılda 4 yılda ne kadar uzuyor? Y'deki artış oranı kaç? 20. 4 yılda 20 uzarsa, 4 yılda 20 uzarsa 1 yılda kaç uzar? 1 yılda kaç uzar? İçler dışlar çarpımı yaparsak 5 santim uzar. Peki o zaman buraya 20 artı 5x diyebiliriz. Ya da şöyle demiştik. Ne demiştik arkadaşlar? Y'deki artış miktarını x'teki artış miktarını oranladığımızda o x'in katsayısı oluyordu. Bakın burada 20 bölü 4'ten burası 5 olacak. Yani zeytindeki uzama miktarını gösteren denklem bu. Gelelim nar için aynı şekliyle bunu yapalım. Nar da yine y diyelim 60 santim uzunluğunda artı. Şimdi nara bakacak olursak 4 yılda bakın arkadaşlar 10 santim uzuyor. Yani 4 yılda 10 santim uzarsa 10 santim uzarsa 1 yılda kaç santim uzar? Bunu da bu şekliyle yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak 10 eşittir 4x, 4x eşittir 10 sa x buradan 10 bölü 4 yani 5 bölü 2 santim uzar. O zaman 5 bölü 2x diyeceğiz buraya da. 60 artı 5 bölü 2x. Peki şöyle diyeceğiz. Bu y'ler yani bu boylar ne zaman birbirine eşit olur? Yani 20 artı 5x eşittir 60 artı 5 bölü 2x olması için x kaç olmalı? Kaç yıl geçmeli diyerek bu denklemi çözersek yine x'i 16 bulabiliriz. Çözelim arkadaşlar. Komple payda eşitliyoruz. Bunun paydası 1'dir. Burayı 2 ile genişletelim. Bunun paydası 1'dir. Burayı da 2 ile genişletelim. 2 ile genişletirsek 40 artı 2 kere 5 10x eşittir. 2 ile 60'ı çarparsak 120 artı burası da 5x bölü 2 yani 5x dersek paydaları 2'leri yazmıyorum artık. X'leri bir tarafa toplarsak burada 5x kalır. 40'ı bu tarafa atarsak arkadaşlar 120'den 40'ı çıkarırsak 80. 80'i 5'e bölersek 16 yıl. Yani 16 yılda yine x'i 16 yıl sonra nar fidanının zeytin fidanına boyunu eşitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu da yine önemli tarzda sorulardan, yeni nesil sorulardan bir tanesi. Grafiği denkleme dökme, doğrusal denklemlerle ilgili bir soru arkadaşlar. Bu soru tarzını iyi öğrenmemiz gerekiyor. Yine bunu geçelim. Bir sonraki soruya gelecek olursak yine bir mantık sorusu. Bir bakalım. Şimdi yukarıda bir tanesinin yüksekliği 17 santim olan özdeş bardaklarla oluşturulmuş iki farklı şekil görünmektedir. Bu şekiller arasında yükseklik farkı 12 santimetre olduğuna göre bu iki şekildeki 11 bardak iç içe konulsa idi toplam yükseklik kaç santimetre olurdu diyor. Şimdi burada 17 santim uzunluğunda özdeş bardaklar var. Yani bir tanesi 17 santim uzunluğunda. Şuraya 17 yazalım. Şimdi 17 artı iç içe iki tane bardak konulursa şurada bir boşluk oluşuyor. Bu boşluklar yani şurada bir aralık oluşuyor. Bu aralıklardan kaç tane var burada? X diyelim buna. X, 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 X. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bu bardağın boyu 17 artı 6x olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde burayı da şu boşluklara x diyecek olursak x, x, x. Burada da 3 tane x var. 17 artı buraya da 3x diyebiliriz. Eşittir demeyeceğiz tabii. Eşit değil. Şöyle diyelim. Buna da 17x artı 3x diyelim. Şimdi bu bardak ile bu bardak arasındaki boy farkı 12 santimmiş. O zaman bundan bunu çıkardığımızda yani 17 artı 6x'ten çıkarıyorum. 17 artı 3x'i, bu da eşitmiş arkadaşlar 12'ye. Peki yapalım bunu. 17 artı 6x eksi 17 eksi 3x eksiyi dağıtıyorum eşittir 12. 17'ler gitti. 6x'ten 3x çıktı. 3x kaldı. 3x eşittir 12 ise x buradan 4. Yani demek ki şu boşlukların her biri 4 santim. Peki bana neyi soruyor? Burada 11 bardak iç içe konulsaydı toplam yükseklik kaç olurdu diye soruyor. Şimdi 11 tane bardağı iç içe koyarsak şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. En altta bir tane bardak. Bu zaten 17 santim boyunda. Peki 11 tane toplam bardak varmış zaten. Burada 1, 2, 3, 4 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Evet, toplam 11 tane. Şimdi bir taneyi burada kullandık. 10 tane bardak daha buraya koymam lazım. Yani 1, işte bu şekliyle nokta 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 10 tane daha bardağı iç içe böyle koyarsak diyor. Yani ne olması gerekiyor? En altta bir tane bardak. Yani şu boşluklardan da o zaman 10 tane boşluk olması lazım. Mesela buraya bakın. 4 tane bardak iç içe. En altta bir tane var. 3 tane boşluk var. Yani arada 3 tane boşluk oluyor. Yani bardak sayısının 1 eksiği kadar boşluk oluşuyor. O zaman 17 en alttaki bardak artı toplam 11 bardağın bir tanesini kullandık. Geriye 10 tane boşluk olacak. 10 çarpı 4 arkadaşlar 17 artı 10 çarpı 4 de 40 santimdir. 10 ile de 17 ile de 40'ı toplarsak 57 santim olarak buradaki iç içe 11 tane bardağı koyarsak 57 santim olacağını bulabiliriz arkadaşlar. Bir mantık sorusudur. Çıkabilecek tarzda bir sorudur diyoruz arkadaşlar. Bunu da geçiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube Matematikom kanalında ve Instagram adreslerimizde takiplerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.